Arkadaşlar, ATÖLYE 11 dersimizin görsel programlama ortamı ünitesinde görsel programlama dili pencerelerini tanıma konusundayız. Delphi'de bazı pencereler vardır. Bunlardan en önemlisi bütün çalışmalarımızı, projemizi odaklanacağımız design penceremiz ve kodlama yapacağımız kod penceremiz. Design ve kod penceresi. Kısa yolu ise F12 tuşudur. Tekrar F12 tuşuna bastığımız zaman yine koda, buradan tekrar forma geçersiniz. Menülerdeki karşılığı ise Toggle Form. Tıklıyoruz, tıklıyoruz. İkinci pencere Structure. Bu Structure penceresi Delphi'mizdeki oluşan ne kadar bileşenler varsa onun listeleri burada gözükür. Eğer kod penceresinde isek bu sefer kodlarımızın içerisindeki tanımlı olan bütün değişkenler ve eklenti olan kütüphaneler buralarda gözükür. Diğer bir pencere Obje Inspector. En sık kullanılan penceredir. F11 kısa yol tuşuyla geçilir. F11 tuşuna bastığımız zaman kod penceresi, Obje Inspector penceresi ve tasarım penceresi üçünün arasında dolaşır. Bu Obje Inspector'de neler vardır? Properties, özellikler. Her bir bileşenin, ki bileşen listesi burada ayrıca gözükür. Structure'daki bileşenler olduğu gibi Obje Inspector'de de gözükür. Ve bu Obje Inspector içerisinde bir sürü özellikler vardır. Seçtiğimiz bileşene göre değişir. Burada Obje Inspector içerisinde aramada yapabilirsiniz. Ve Event penceresi. Kodlarımızı yazdığımız kısımdır, sekmedir. Bu sekmenin hangi olayında yazmak istiyorsak, örneğin mouse hareket ettiği zaman move olayı. Hemence buradaki hemen sağındaki boş yeri çift tıkladığımız zaman otomatik olarak kod penceresinde bununla ilgili bir prosedür açılır ve ismi formun ismini alır ve devamında da hangi olay gelecek o gözükür. Ve kodlarımızı ise şu begin end arasındaki yerden itibaren yazmaya başlayabiliriz. Şuradaki palet penceresi Delphi'deki olan bütün bileşenlerin olduğu yerdir. Bu yerde kategoriler halinde seçeneklerimiz vardır. Hangi seçeneği seçmek istiyorsak buradan ya isimlerinden biliyorsak gidiyoruz veya buradan bileşenimizi arayabiliriz.
Diyelim ki buradan bir buton bulmak istiyorsak otomatik olarak buradaki kelimeyle başlayan kısım buraya gelir. Palet P harfi, dikkat edin. Otomatik olarak bu pencere çalışması için Ctrl Alt P tuşuna bastığınızda palet penceresi açılır. Burada kısa yollarına bir iki kelime harf yazdığımızda ve Enter'a bastığınızda formumuza o bileşen gelir. Project Manager penceresi ise bu projemizin isminin ne olduğu, hangi formlarımızın yani pencerelerimizin olduğu ve bu pencerenin içerisindeki hem kodlarımızın kaydedildiği isim hem de tasarım anındaki bileşenleri kaydedildiği iki tane dosya vardır. Üçüncü dosyamız ise projemizin kendisidir. Ve klasörümüzde bunlar otomatik olarak gözükür. Sağ fare tuşunu tıklayıp da buradan Show in Explorer komutunu verdiğinizde projenizin bulunduğu klasör otomatik olarak açılmış olur. Böylece bu penceremizi tanıtmış olduk. Şimdi gelelim menü penceresine. Menü penceresi şuradan başlar, buraya kadarki olan yerlerdir. Buradaki bazı şuradaki buton, tuş bileşenlerini ekleme, çıkarma ya da kategori halinde görmek için farenizi sağ tıkladığınızda buradan hangi bileşenler gözüksün ya da gözükmesin diyebilirsiniz. Böylece Delphi pencerelerini hızlıca tanımış olduk.